Kör olaydı iki gözüm, gül yüzünü görmeyeydim. Kör olaydı iki gözüm, gül yüzünü görmeyeydim. Lal olaydı ağzım dilim, sana gülüm demeyeydim. Lal olaydı ağzım dilim, sana gülüm demeyeydim. Kırılaydı elim kolum, sana bir gül vermeyeydim. Kırılaydı elim kolum, sana bir gül vermeyeydim. Tutmayaydı iki dizim, gül bahçana girmeyeydim. Tutmayaydı iki dizim, gül bahçana girmeyeydim.